Yasak.
Aşk-ı Virane.
Bu duygunun neden bir sonu yok? Nefret ederken insan aynı zamanda deli gibi sevebilir mi birini? Hani susmak yerine ölmeyi tercih ettiğin anlar olur ya. Neden çoğalır ki bazen bu anlar? Ne şiirler dindirir dilindeki kesiğin ağrısını, ne başka yüzler tamamlar bakışlarının diktiğin boşlukları. Korkarsın ya gitmeye ardından. Yok hayır, korku değildir aslında. Ya bulamazsam telaşı değil midir sana engel olan? Bitmesin isterken, bitirmek için susarken neden bu kadar çok konuşmak ister insan? İçindeki sesi susturmaya çalışırken hangi ilaç çare olur bu kalp ağrısına? Haşa! Allah'ı bile inkar noktasına geldiğinde hala onun geleceğine inanmanın anlamı nerede? Paramparça olduğunu hissederken hangi kavgada paramparça olmak unutturur bu dağılmışlığını? Nereye gidersen git. Unutmak neden unutulmayan bir şarkı olur dilinde? Bütün aynaları kırıp döktüysen bile neden hala parça parça yüzüne rastlarsın gözlerini her açtığında? Pencerelerin buğusuna durmadan yazmaya çalıştığın ismin neden silinmez güneş doğduğu zaman? Aşk demeyin buna. Daha önce de aşık oldum ben. Bu bambaşka bir duygu. Susun ve dokunmayın artık bana. Unutmam gereken bir duygu var içimde.
Ellerin titreyerek almaz mısın eline bir kibrit çöpünü? Ona ait ne varsa yakmak için. Kül olurken ellerinde, gözyaşlarına söndürmeye çalışmaz mısın bu yangını? Ey durmadan konuşanlar, boş boş yüzüme bakıp sorgulayanlar, susun dedim. Susun ve dokunmayın artık bana. Söndürmem gereken bir yangın var içimde. Çaresi nedir diye duvarları yıkarcasına yumrukladığım geceler değil midir yalnızlığın tanımı? Daha önce böyle bir acıya boyun eğmediğini söyleyip durmak değil midir? Tek tesellin kör gecelerde. Öyleyse susun artık. Onun gibi siz de uzaklaşın. Ne sesim uzaklaşsın size, ne de gözyaşlarımı görün. Ne olur susun ve dokunmayın artık bana. Unutmam gereken bir duygu var içimde. Unutmam gereken gözleri var aklımda. Susun ve dokunmayın artık bana.
Yasak. Aşk-ı Virane. Aşk-ı.